Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, ashabı, meded ya Sur. Ve inşallah fazla hasan Muhammed. Tarikatuna as-sahaba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanın işa-, işte, özelliklerinden, işaretlerinden bahsederken İcab-ı kulli zî ra'in bi ra'yih. Her insan kendi düşündüğünü beğenir, başkasınınkini beğenmez de bu zamanı söylemiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes kendi bildiğini zanneder ki baş, o doğru olan odur, başkasınınki yanlıştır. Benim bana göre böyle bu doğru olan budur deyip onu tutturup gider. O olmaz mı? Çünkü yanlışsa insan yanlışı bilmesi lazım. Yanlışı bilmek iyidir. Çünkü yanlış bilirsen düzeltirsin. Yok, sen kendi kafana göre yanlışı doğru zannedersen e, bir fayda etmez sana. Fayda değil. Çoğu zaman bazen de zarar, zarar olur insana. Bu dünya işleri için böyledir. Ahiret işleri için daha zordur. Sen kendi kafana göre bir mesele olur. Bu böyle olur. Bu yapması münasiptir. O münasip dediği şey fetva, fetvadır demek. Yani sen kendi kendine fetva verirsin. Fetva vermek e, olmaz. Din işlerinde bilmediğin şeyleri kendi kafana göre fetva verirsen e, günaha girersin. Başkasının e, işine de karışırsan daha beter günaha girmiş olursun. Onun için bildiğin şeyi, emin olduğun şeyi, bunu duyduk, bunu böyle şey yapıyor. Gene de siz bu şeyi sorun dersin. Çünkü fetva vermek e, sırf alim değil, hem alim olması lazım, hem fetva sahibi olması lazım ki fetvayı versin, ona mesuliyetini o taşır. Yok, herkes daha elif merdekten anlamayan insan kalkıp da kendi kafasına göre fetvalar verir. Dünya işi hadi anladık, yanlış olabilir. Yani sen reyin, düşüncen yanlış olabilir. Zararı buradadır. Onun ahiret için bir şey yok. Ama ahiret için bir şeyler fetva verirsen o vakit büyük vebal alırsın. Büyük e, ceza alabilir ahirette. Çünkü e, Allah Azze ve Celle'nin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediğinin e, dışında olursa o fetva ona e, vebal olur. Vebal da cezaya müstahak olur insan. Onun için hiç yoktan kendi kendine e, günaha girme, kendine zarar verme, bilirsen bilirim, bilmem demek de güzeldir. Bilmediğin şey sen bilmezsin, başkası bilir, başkası onun fetvasını verir, onun nedir doğru, nedir kötü olan şeyi anlatır. Ama sen o şeyi kesmiş olursun. Sen kendi fetva verirsen o insana artık sormaya gerek yoktur. Nasıl olsa o fetvayı vermiştir ve o gerekmez. Ama sen bilmem desen, ben bilmiyorum, benim ilmim bu kadar yok, bu kadar şeyi haberim yok bu şey meseleden. Sen git müftülere sor dersen o vakit adam, yani hanım kim olursa hakikati öğrenmiş olur. Senin de vebaldan, seni de vebaldan kurtarmış olur. Allah nefsimize uydurmasın. Nefis e, zanneder ki her şeyi bilirim yahut bilmem dese, bilmem demek kötü bir şey zanneder nefis. Halbuki o, o kötü bir şey değil. Bildiğini söyle, bilmediğini e, söyleme.
Başkasına hem sen günaha girersin hem başkasını yol, doğru yoldan çıkarmış olursun. Allah muhafaza etsin. Ve minallahu tevfik. El Fatiha.